Aşağıdaki cümlelerden hangisinin yüklemi geçişli bir eylemdir? Arkadaşlar, nesne alabilen eylemlere geçişli eylem denir. Yüklem durumundaki eylemlere sorulacak neyi, kimi, nereyi sorularından biri belirtili nesneyi buldurur. Özne bulunduktan sonra yükleme sorulacak ne sorusu ise belirtisiz nesneyi buldurur. Şimdi cümlelerimize bakalım. A seçeneğinde geçen ele alınmış ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Aynı zamanda birleşik yapılı bir fiildir. Ne ele alınmış? Değişen aile yapılarının yol açtığı sorunlar, burası cümlenin öznesidir. Ne de ele alınmış? O döneme ait edebi eserlerin çoğunda, burası da dolaylı tümleçtir. Bu cümlenin yüklemi zaten edilgen çatılı bir eylemdir. Almaktan alınmak olmuş. Dolayısıyla edilgen çatılı eylemlerin yüklem olduğu cümlelerde asla ve asla nesne olmaz. Bu nedenle bu cümleyi geçiyorum. Tanzimat dönemi sanatçıları halkı eserleri aracılığıyla bilgilendirmek istemişler. İstemişler fiili bu cümlenin yüklemidir. İsteyen kim? Tanzimat dönemi sanatçıları, burası cümlenin öznesidir. Ne istemişler? Halkı eserleri aracılığıyla bilgilendirmek. Özne bulunduktan sonra yükleme sorulan ne sorusu belirtisiz nesneyi buldurur. Dolayısıyla bu cümlenin yüklemi geçişli bir eylemdir. Bu nedenle bizim cevabımız B seçeneği olur arkadaşlar. Diğer cümlelerimize bakalım. Romantizme bağlı sanatçıların çoğu eserlerinde kendi duygu ve düşüncelerine yer vermiştir. Yer vermiştir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu ifade aynı zamanda birleşik yapılı bir fiildir. Kim yer vermiştir? Romantizme bağlı sanatçıların çoğu. Burası cümlenin öznesidir. Neye yer vermiştir? Kendi duygu ve düşüncelerine. Burası cümlenin dolaylı tümlecidir. Nede yer vermiştir? Eserlerinde. Burası da dolaylı tümleçtir. Bu cümlede de nesne olmadığı için bu cümleyi de geçiyorum. Oyunları sahnelenmediği için Servet-i Fünun sanatçıları tiyatroya pek de ilgi göstermemiştir. İlgi göstermemiştir ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu ifade aynı zamanda birleşik yapılı bir fiildir. Kim ilgi göstermemiştir? Servet-i Fünun sanatçıları, burası cümlenin öznesidir. Neye ilgi göstermemiştir? Tiyatroya, burası dolaylı tümleçtir. Ne kadar ilgi göstermemiştir? Pek, burası zarf tümlecidir. Niçin ilgi göstermemiştir? Oyunları sahnelenmediği için, burası da yine zarf tümlecidir arkadaşlar. Bu cümlede de nesne yok. Bunu da geçiyorum.
Realizmden etkilenen sanatçıların eserlerinde uzun tasvirler ve ruh tahlilleri dikkat çeker. Dikkat çeker ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem aynı zamanda birleşik yapılı bir fiildir. Dikkat çeken ne? Uzun tasvirler ve ruh tahlilleri, burası cümlenin öznesidir. Ne de dikkat çeker? Realizmden etkilenen sanatçıların eserlerinde, burası da dolaylı tümleçtir. Bu cümlede de nesne yok. Bunu da geçtik. Cevabımıza B seçeneği dedik arkadaşlar.